Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte kayıkçı hikayesini anlatacağız. Kayıkçı hikayesini anlatırken öncelikle bir gazete kağıdı ya da böyle bu kağıt gibi bir kağıda ihtiyacımız var. Ben bir ayakkabı sipariş etmiştim. O ayakkabı siparişini bu kağıt çantanın içine koymuşlardı. O kağıt çantayı kestim şöyle bu şekilde. Bir parça elde ettim. Bir dikdörtgen parça. Evinizde gazete kağıdı varsa ondan da olur ya da böyle bu şekilde bir kağıt da olur, geri dönüşüm atabileceğiniz bir kağıt. Ya da hiçbir şey yoksa eğer öyle geri dönüşüm atacağınız bir kağıt da yoksa varsa kartonunuz, kartonu da kullanabilirsiniz. Böyle büyükçe bir kağıda ihtiyacımız olacak. Şimdi bu kağıdı tam şu ucundan tutup, tam buradan tutup şöyle şu şekilde büyük bir üçgen elde etmeye çalışıyoruz. Şöyle katladım. Şöyle tam bu ucunu buraya getirdim. Bu sivri köşesini de böyle tam buradan böyle katladım. Bir üçgen elde ettim. Şöyle. Bakın şöyle bir üçgen elde ettim. Şimdi şuradan kesip buradaki şu dikdörtgen olan parçayı çıkartacağım. Tam bu üçgenin şuradaki hizasından keseceğim. Böyle keseceğim. Ve şuradaki dikdörtgen olan parçayı çıkartacağım. Keselim oradan. Hızlıca. Böyle kaba taslak kesseniz olur. Çok muntazam kesmenize gerek yok. O çizgiyi takip ederek kesmeniz yeter. Evet, bakın şöyle kestim. Şöyleydi. Şöyleydi. Şu parçayı buradan kestim. Tam o katladığım yerin hizasından. Şimdi açıyorum. Bakın böyle bir kare elde ediyoruz. Evet, bir kare elde ettim. Şimdi bu kareyi kullanacağız biz. Şu dikdörtgen olan parçayı değil, bizim için şu kare gerekiyor. Evet, şimdi hikayemize başlayabiliriz. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde ailesiyle mutlu mesut yaşayan bir balıkçı varmış. Balıkçının en büyük zevki avlanma mevsimi geldiğinde şapkasını takıp kayığına atlamak ve ava çıkmakmış. Bu avlanma işinden o kadar mutluluk duyuyormuş ki zaman yaklaştıkça heyecanlanıyor, içi içine sığmıyormuş. Günler günleri kovalamış ve nihayet avlanma mevsimi gelmiş. Gün o gün, zaman o zamanmış. Balıkçı o sabah her zamankinden farklı bir neşe ve mutlulukla uyanmış. Bunu söylerken şu şekilde bir dikdörtgen yapıyoruz. O karemiz vardı ya, kareyi şu şekilde katlıyoruz, bir dikdörtgen elde ediyoruz.
O dikdörtgeni de tekrar şöyle katlayıp bir kare elde ediyoruz. Hava da sanki her zamankinden daha sıcakmış. Balıkçı elindeki yelpazeyi almış ve biraz da ferahlamak için yüzüne doğru ileri geri sallamış. Kahvaltısını yapmış, uyuyan çocuklarını sevmiş bir müddet. Daha sonra son hazırlıklarını tamamlayıp karısıyla vedalaşmış. Karısı vedalaşırken ağlamış. Kocasını uzun bir müddet göremeyeceği için üzülmüş. Sağ gözünden bir damla yaş, bir tane bu tarafa doğru kıvırıyorum. Böyle katlıyorum, düzleştiriyorum o katladığım yeri. Katlayıp şöyle burayı böyle düzleştirdim. Sol gözünden de 3 damla yaş akmış. 1, 2 ve 3. Bu 3 tanesini de diğer tarafa doğru kıvıracağım. Birini bu tarafa doğru kıvırdım, diğerini bu tarafa doğru kıvırdım. Ama biliyormuş ki kayıkçı en çok balık avından mutluymuş. Balıkçı vestiyerde duran şapkasını başına takmış ve evden ayrılmış. Ailesiyle vedalaşırken evden ayrılan balıkçı mutluluktan uçuyormuş. O kadar mutluymuş ki sahil boyunca yolda gördüğü herkesi şapkasıyla selamlıyormuş. Balıkçı selamlaşa selamlaşa yürümeye devam ede dursun, hava da iyiden iyiye ısınmaya başlamış. Balıkçı o kadar mutluymuş ki yolun nasıl bittiğini anlamamış bile. Gitgide sıcaklaşan havadan birazcık terlemiş. Şapkasını çıkarıp terini silmiş. Kayığın önünde derken, bunları yaparken kendini kayığının önünde buluvermiş. Ve bunu derken şu şapkamızı şu şekilde açıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Açıp katladık. Buralarını şöyle bastırdık. Kendini kayığın önünde buluvermiş. Ve hop demiş, teknesine atlamış. Bu yanlardan açıp bu şekilde bastırıyoruz.
Hop diye teknesine atlamış. Balıkçı çok mutluymuş. O kadar mutluymuş ki şarkı söylemeye başlamış. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Balıkçı söyledikçe coşmuş, çok coştukça çok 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 şarkılar söylemiş. Şarkının gür sesi tüm denizde artık coşkuyla işitiliyormuş. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Balıkçı mutluymuş mutlu olmasına ama yine de içinde tuhaf bir his varmış. Bu mevsimde böyle bir hava onu şaşırtıyormuş. Bu sefer aynı şarkıyı şaşırarak söylemiş. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Balıkçının şaşkınlığı yerini üzüntüye bırakmış. Çünkü kuvvetli bir rüzgar esmeye, bir yandan da yağmur yağmaya başlamış. Balıkçı üzüntüden ağlamış. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Balıkçı ağlamayı bir an olsun bırakmış. Şimdi çok öfkeliymiş. Bütün sene beklediği av zamanı hava yüzünden mahvolmak üzereymiş. Öfkeli balıkçı teknenin içinde bir o yana bir bu yana yürümeye başlamış. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Balıkçının öfkesi havayı dindirmeye yetmediği gibi yağmur ve fırtına şiddetini iyice arttırmış. Tekne artık bir o yana bir bu yana sallanıyormuş. Balıkçı artık korkmaya başlamış. O kadar korkmuş, o kadar korkmuş ki tir tir titremeye başlamış. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği. Fakat korkunun ecele faydası yokmuş. Kuvvetli bir dalga gelip teknenin sağ kenarını, diğer dalga teknenin sol kenarını, Ve en ezici dalgada teknenin dümenini tam ortasını kopartıyoruz. Geminin tam ortasını koparıp atmış. Balıkçı kendini güm diye denizin içinde buluvermiş. Olamaz, gemi batıyor, tekne batıyor derken balıkçının aklına son anda teknesine koyduğu can simidi gelmiş. Can simidini geçirmiş, başınızdan da geçirebilirsiniz, başınızdan geçiyorsa kolunuzdan da geçirebilirsiniz. Can simidini geçirmiş ve sonunda yukarıya doğru yüze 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 kurtulmuş. Evet, bu kadardı. İlk başta sıradan bir kağıt olan, hatta bir geri dönüşüm kağıdı, ilk başta bir yelpaze oldu. Daha sonra onu bir şapka yaptık. Daha sonra ondan bir gemi yaptık. Sonra o gemi parçalandı ve sonra en son can simidi oldu. <laughs> Benim kafamdan geçmiyor ama sizin kafanızdan geçecek kadar bir boşluk var. Evet, bugünkü hikayemizin sonuna geldik. Bu hikayeyi ve bu uygulamayı İlkokulda Drama Uygulamaları kitabından aldım. Bu kitabın yazarı benim üniversiteden bir hocam, Şükran Cap ve başka yazarlar da var. Bu kitapta diğer uygulamalarında diğer yazarları var. Bu kitabı ve bu uygulamayı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.